Abilerimizin de sözünü dinliyoruz her zaman. Bizim de bir de rehber öğretmenleri. Çok güzel olacak diye düşünüyorum bu gezi. Umarım memnun kalırsınız. Şimdi otobüsümüz bizi alacak, otele götürecek. Oradan da Emirgan'a Sarı Köşk'e yemeğe gideceğiz. Tamam? Sizin onlar da kalsın değil mi sizin verdikleriniz? Sizin.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Basın Müşaviriydim.
Hangi bağında olsan gülü sen, gülü sen.
Görüşmüştük programla ilgili. Sizinle görüşmüştük sanıyorum. Şu anda öğrencilerle indik de katılım olacak mı?
Aldın aklım ettin beni deli sen aman.
Özellikle tekne turu için bana sayı lazım.
100 yıl geçse gene benim malımsan, malımsan.
Şimdi saat 14.30'da Sarıköşk Emirgan'da program var.
İsterim ki bir gün evvel gelesen aman.
Saat 20'de de Lütfi Kırdar Borsa Restoran'da program.
Öldüm bittim eridim kül oldum aman.
Yarın da
O senin aşkın elinden eridim aman. Öldüm bittim eridim kül oldum aman.
çok sevinirim. Bir de özellikle yarınki tekne turu saat 1.30'da Kabataş İskelesi Ayasofya'da biliyorsunuz saat 9.30'da başlayacak müzelerle.
O senin aşkın elinden eridim aman.
Orada özellikle teknede rezervasyon
Bana bakma bu kadar. Buradan Mardin'e bütün arkadaşlarıma, aileme hepsine selam söylüyorum. İstanbul'dayım ben şimdi. Hepinizi çok öpüyorum.
Evet, şu an İstanbul'dayım. Çok mutluyum. Güzel bir aktivitenin içerisindeyiz. Çok mutluyum. Umarım herkes gezebilir ve bu güzellikleri görebilir. Herkesi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve özellikle burada aileme çok çok selamlar yolluyorum.
Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm hayli zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. İki kapılı bir handa gidiyorum.
Gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece var.
İstanbul'a hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Döner Sermaye İşletme Merkez Müdürlüğü olarak TÜRSAB MTB İş Ortaklığı ile birlikte Diyarbakır, Mardin, Urfa ve Van Valiliklerinin katılımları ile Müzeler Haftası ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı sosyal sorumluluk bilinci ile yaşıyoruz. Bugün burada olan öğrencilerimiz kurdukları dostlukları, görme olanağı buldukları İstanbul'u kalplerinde ve anılarında şehirlerine taşıyacaklar. Yarın önemli görevlerde kültürel değerlere sahip çıkacaklardır.
Çok sevgili gençler, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Biraz önce Başaran Bey de söyledi. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ömer Çelik Beyefendi Ankara'da yoğun programı olduğu için katılamadı. Onun selamlarını iletiyorum size. Öncelikle TÜRSAB'a teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda çok büyük emeği var. DÖSİMM Merkez Müdürümüze teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Kültür ve Turizm İl Müdürümüz de burada aramızda. Katkılarından dolayı kendilerine de teşekkür ediyorum.
Yaptığımız organizasyon tabii ki kendi milli kültürümüzü, kültürel değerlerimizi sizlere tanıtmak. Sizler ülkemizin 4 tane güzide ilinden buraya geliyorsunuz. Bir kısmınız ilk defa geliyor tabii. Yarın da bugünkü gezinizin üzerine yarın Ayasofya, Topkapı ve Resim Heykel Müzemizi gezeceksiniz. Biz kültürel değerlerimizin tanıtılması amacıyla ve gelecek kuşaklara bunların aktarılması konusunda gençlerimize güveniyoruz, sizlere güveniyoruz. Ülkenin geleceği sizlersiniz çünkü. Bu etkinliklerin Başaran Bey'in söylediği gibi artırarak devamını hep beraber sağlayacağız. İnşallah bundan sonraki süreçte bu artarak devam eder. Tekrar ben emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sizleri de aramızda görmekten dolayı çok büyük sevinç içerisindeyiz. Buradaki arkadaşlara, basın mensuplarına, katkısı olan herkese bakanlığım adına müteşekkirim, saygılar sunuyorum.
Adım Kübra, soyadım Kornik. Şanlıurfa Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu öğrencisiyim. Hayatımda ilk defa uçağa bindim. İlk defa İstanbul'dayım. Hep televizyonda gördüğüm ili bugün kendim geldim. Bunun için şimdiye kadar kitaplarda okuduğumuz değerli müzelerimizi gördüğüm için yani yarın göreceğiz. Onun için çok mutluyum.
Hepinizi Mardin Kalesi'nin serinliği ve Mardin evlerinin sıcaklığıyla selamlıyorum. Ben Rabia Çelik, Nusaybin Kaymakamlığı Gençlik Merkezi öğrencileri adına burada bulunmaktayım. Böylesine içten, samimi, güzel olan projede bulunmak benim ve arkadaşlarım çok etkiledi ve heyecan verdi. İstanbul'u görmeyen biri olarak çok heyecanlandım. Bunun için Sayın Bakanımıza, bu projeyle ilgilenen, sorumlu olan yürütülerine, değerli eğitmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki müze gezilerinde haftasında Mardin'de buluşmak dileğiyle hepinize teşekkürler.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Van'dan, Van Gül Enstitüsü Teknik Meslek Lisesi'nden Diyar Direk. İlk defa uçağa bindim. Bu yüzden çok heyecanlıydım İstanbul'a gelirken. Ve hep reklamlarda, televizyonlarda gördüğüm için bunu yaşamak daha güzel. Ve bunu herkesin yaşamasını istiyorum. İyi akşamlar.
Öncelikle bakanlığımıza teşekkür ederim. Salih Hoca, Ali Hoca'ya teşekkür ederim. Onların sayesinde buralara geldik.
Ben Diyarbakır'dan geliyorum. Adım Zera, soyadım Gürkaş. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, buradan uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.
1, 2, 3, 4. Bu dağdan aşmak olmaz. Narıncı başmak olmaz. Bu dağdan aşmak olmaz. Narıncı başmak olmaz. Bir kuru sözden ötürü yarla savaşmak olmaz. Bir kuru sözden ötürü yarla savaşmak olmaz. Olmaz, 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 yarla, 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 yar. Olmaz, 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 yar.
Yine ver. Yine ver.